Evet, nikahına başlıyoruz. Evet kıymetli misafirlerimiz, böylesine güzel, böylesine anlamlı, böylesine özel bir günde sizleri, bizleri bir araya getiren Sayın Mustafa Kelleci ve Sayın İrem Satıcı çiftimizin nikah törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederiz. Kıymetli misafirlerimiz, nikah akdine geçmeden önce huzurlarınızda şahitlerimizi takdim etmek istiyorum. Gelin Hanım şahidi Atakan Beyefendi, hoş geldiniz. Ve damat Bey'in şahidi Sayın Özcan Bey, siz de hoş geldiniz. Evet kıymetli misafirlerimiz, gelin hanım ve damat Bey hepiniz tanıyorsunuz ama bir kez de sizlerin huzurunda kendilerini tanıtmalarını rica ediyoruz. Gelin hanım, sizinle başlıyoruz efendim. Adınız, soyadınız. Babanızın adı, annenizin adı, doğum yeriniz. Teşekkür ederiz. Tekrar söyleyeyim de herkes duysun İrem Hanım. Tekrar başlayalım. Adınız, soyadınız.
İrem Satıcı.
Evet, güzel. Babanızın adı, annenizin adı, doğum yeriniz.
Zekeriya Satıcı. Nuran Satıcı.
Teşekkür ederiz. Damat Bey, size geçiyoruz. Mikrofon alırsanız. Adınız, soyadınız.
Mustafa Kelleci.
Babanızın adı, annenizin adı, doğum yeriniz.
Hilmi Kelleci. Nurgül Kelleci. Karabük.
Teşekkür ederiz. Sizler Karabük Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na evlenmek için başvuru yaptınız. Yapılan incelemeler neticesinde herhangi bir engele rastlanılmamıştır. Bir kez de bu beyanınızı kıymetli şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda tekrar etmenizi rica ediyoruz. Gelin hanım, sizinle başlıyoruz. Sayın Mustafa Kelleci Beyefendi ile iyi günde, kötü günde.